Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün şirinlik muskasını yapacağım. Şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır. Çok da güzel, etkili bir şeydir. Mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar. Bu işlem için çok para alıyorlar. Özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şöyle getiriyorum, net bir şekilde alın ekran görüntüsünü. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün yine sizlere çok güzel bir işlem anlatacağım. Bağlama işlemi. Bağlama işlemi eşler birbirine bağlansın diye yapılan bir işlemdir. Yani gözleri dışarı kaymasın. Evinde sadece kendi eşini görsün ve çocuklarıyla, ailesiyle ilgilensin diye yapılan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya da eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem yirmi yirmi beş günlük bir süreçte sonuç verecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunu yapmak için beni takip etmeniz gerekiyor. Ercüment Hocam Instagram kanalında tek şartımız herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlayacağız. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.